Avrupa'daki çatırdamanın çok daha hızlanacağını görebiliriz. Burada çözünme olağanüstü derecede gerçekleşecek. O bakımdan da Avrupa Birliği'nin bundan sonraki hayalinin, ütopyasının gerçekleşmeyeceğini kesinlikle söyleyebiliriz. Ondan sonra da tabii ayrı bir yol ayrımına gelecekler. Popülizm daha fazla yükseliyor olacak Avrupa'da. E zaten Viktor Orban'larla beraber bunu görmekteydik. Diğer bir takım ülkeler özelinde, daha küçük ülkeler özelinde görüyorduk. Ama şimdi artık Fransa'da Marine Le Pen önümüzdeki süreçten itibaren yeniden Fransa Fransa'da başa gelmeyi düşünüyor. Çünkü en son işte Sosyalist Macron da dahil olmak üzere bütün bu küresel oligarşinin sağ ve sol sistematiği denendi ve uluslar bunların kendilerini içinde bulundukları çıkmazdan çıkaramadığını gördüler. Kesinlikle bütün alternatifleri bu bağlamıyla sistemin getirdiği bütün alternatifleri denediler. Artık sistem dışından daha popülist alternatifler devreye girecektir. Ben iki bin yirmi bir ve sonrasını hem Avrupa özelinde hem de dünyamız özelinde yeni bir popülist devrim, yeni bir popülist çıkış olarak görüyorum. En azından iki bin otuz yılına kadar etkilerini hissettirecek olan e, yeni bir popülist dalganın ortaya çıkmaya e, başladığını göreceğiz. iki bin on beşten itibaren gördüklerimiz, e, ondan sonra kimi bazı ülkelerde iki bin onlu yıllardan itibaren ortaya çıkan bu süreç şu an iki bin yirmilerden itibaren daha üst bir faza geçecek e, ve bundan sonra da bildiğimiz bütün paradigmaları, dünya, medeniyet ve insanlık adına e, okullarda ezberlediğimiz, kitaplarda gördüğümüz, kesin ve katı olarak kabul ettiğimiz pek çok paradigmanın yapısını da alt üst edecek gelişmeleri önümüzdeki e, on yıl içerisinde e, fazlasıyla görmeye devam edeceğiz.
Avrupa Birliği dağılır mı? Yani dağılırsa Türkiye için bu bir avantaj mı olur?
Avrupa Birliği e, kesinlikle ve kesinlikle dağılacak. E, çünkü Avrupa Birliği yapay olarak oluşturulmuş olan bir birliktir. E, bin dokuz yüz ellilere kadar gitse de böyle bir birlik, aynen Amerika Birleşik Devletleri gibi Avrupa Birleşik Devletleri'ni e, meydana getirmek üzere bin dokuz yüz ellilerden itibaren bütün projeler ortaya çıkmıştı. E, bin dokuz yüz seksenlerde Amerika'yı yöneten yapılar, özellikle Ronald Reagan iktidarı ve ondan sonra gelen Baba Bush iktidarı ile beraber yeni Avrupa Birliği konsepti dışarıdan dizayn edildi.
Avrupalılar şimdi bu gerçekle yüzleşiyor olacaklar. Avrupa Merkez Bankası da dahil olmak üzere dünyada bulunan merkez bankalarının önemli bir bölümü, büyük bir bölümü Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası tarafından yönetilmektedir. Şimdi Donald Trump başkanlığı, daha doğrusu Amerika Birleşik Devletleri Limited şirketini bıraktıktan sonra, bu batmış olan yapıyı bıraktıktan sonra önümüzdeki süreçte Amerikan Merkez Bankası'nın da gittikçe batmaya başladığını göreceğiz. İflas etmeye başladığını göreceğiz. Bu önümüzdeki aylarda etkilerini hissettirecek. İşte Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'na bağımlı olan Avrupa Merkez Bankası ve onun üzerinden yürüyen Avrupa'daki ekonomik ve finansal istikrarda çok hızlı bir biçimde çökecek. Bu çöküş Avrupa Birliği'nin çöküşünü daha da hızlandıracak. Üye ülkeler arasındaki anlaşmazlıkları daha da derinleştirecek. Avrupa Birliği'nin birliğine girmek bir anlamıyla daha kolay, çıkmak daha zor. Aynen İngiltere olayında geçtiğimiz dört buçuk yılda <laughs> gördüğümüz gibi çıkmak oldukça güç.
Evet.
Yani siz halk oylamasına da gitseniz bir şekilde ne yazık ki çıkamıyorsunuz. Bunun acısını da hissederek İtalya başta olmak üzere, İspanya başta olmak üzere, Portekiz, ondan sonra belki diğer bir takım ülkeler de başta olmak üzere önümüzdeki süreçte herkes Avrupa Birliği kayığını terk edecek terk edecek önümüzdeki süreçte. Aynen Donald Trump ve Amerikan vatanperverlerinin Birleşik Devletleri Limited şirketini, yani bin sekiz yüz yetmiş birde kurulmuş olan ve iki bin yirmi yirmi Ocağı itibariyle iflası açıklanan Birleşik Devletler Limited şirketi kayığını terk ettiği gibi bunlar batık kurumlar ve yapılardır ve bu noktadan itibaren de bu batık kurumların ne şekilde insanlığı sömürdüğü, ne şekilde kendi ülkelerindeki toplumları sömürdüğü ve dünyayı sömürdükleri daha fazla ortaya çıkıyor olacak.
Şu anda aşılanma başladı. Ülkemizde de ciddi miktarda e, altmış beş yaş üstüne de aşılanma sağlıkçılardan sonra yapılıyor. E, aşılanma e, devam edecek mi? Herkese yapılır mı? Ve e, pandemi e, ne olacak? Yani yazın artık daha rahat olabilecek miyiz?
Evet, ben e, pandemi e, olayı, daha doğrusu bu sahte pandemi olayı ortaya çıktığı andan itibaren e, sürekli olarak bunun yaratılmış bir kriz olduğunu örnekleriyle, delilleriyle, belgeleriyle çıktığım bütün yayın ve programlarda geçtiğimiz on bir ayda e, hatta tek başıma başlamıştım e, ve çok ciddi e, bir takım e, eleştiriler almak pahasına e, ve ana akım medyadan da sansürlenmek pahasına e, bu gerçekleri söylemiştim. E, söylediğim şeylerin başında da aşılar çıkana kadar bu kriz özellikle sürdürülüyor olacak. Aşılar çıktıktan sonra da bir süre daha devam edebilir. Ama sonrasında ülkeler buna dayanamayacak, toplumlar buna dayanamayacak. Zaten e, bu e, plandemi e, kendiliğinden bitirilmeye e, başlanacak. İşte bu aşılama süreçlerine girdik. Alelacele aşılar çıktı. Bizdeki Allah'tan inaktif aşı. Yine e, ben e, bunun da doğru bir e, aşı e, süreci olduğunu düşünmüyorum. Ama belki de en ehvenişer, yani bu genetik teknolojisiyle e, ortaya çıkarılmış olan yeni gen teknolojisi aşılarından daha ehvenişer olan bir aşı var. E, şu an çok ciddi komplikasyonlar e, bizim sağlık e, çalışanlarımız içerisinden de ortaya çıkmaya başladı. Daha yeni oldu bakınız. E, bunun e, faz üç denemeleri süreci e, biteli ve bunun yan etkileri daha bir ayı doldurmadan e, çok ciddi oranda ortaya çıkmaya başladı. Ne yazık ki ülkemizde ciddi anlamda buna yönelik çalışmalar yapılmadığından yüzdelik herhangi bir şey veremiyoruz. Ülkemiz, ülkemiz ne yazık ki bilimsel yayınlar e, ve e, sarih bir takım e, ciddi denetimler noktasında zayıf kaldığı için e, buna dair elimizde kesin veriler yok. Ama gördüğümüz e, bütün sosyal medya ortamlarından da yansıyan, çevremizden de gerçek anlamıyla duyabildiğimiz kadarıyla e, çok ciddi e, bir takım problemler ortaya çıkmaya başladı. Ama bu problemler özellikle Avrupa'da, Amerika Birleşik Devletleri'nde e, ve diğer m R N A teknolojisi kullanan ülkelerde çok ama çok daha fazla. O yüzden ben bu sürecin e, önümüzde daha birilerinin söylediği gibi iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dörtte değişerek devam edecek e, ve bu sürecek, her yıl bunun aşıları yapılmaya çalışacak. Hayır, iki bin yirmi bir yılı itibariyle bu yıldan itibaren e, bu süreç bitecek. Özellikle bu bahar aylarından, ilkbahar aylarından itibaren biz bu durumun özellikle maskelerde dahil olmak üzere tüm bu sağlıksız, insanları daha fazla virüse maruz bırakan e, tüm bu e, sahte pandemi sürecinin e, önümüzdeki e, birkaç aylık süreçten itibaren ortadan kalkmaya başladığını göreceğiz. E, çünkü toplumlar buna dayanamıyor olacak, ülkeler buna havlu atıyor olacaklar e, ve aşıların da aslında ne kadar etkisiz ve hatta zararlı oldukları ortaya çıktıkça bu sesler daha fazla yükseliyor olacak toplumdan da. O noktadan itibaren de e, önümüzdeki, yani bu süreç içerisinde ilkbahardan itibaren ve yazın özellikle e, tamamen bu maskelerden de aşı süreçlerinden de e, kurtuluyor olacağız. E, o bakımdan da enseyi karartmamıza gerek yok. E, ama bir sonraki süreçte neler karşımıza çıkarab- e, çıkarabilirler? Bunları da düşünmemiz lazım. Hayat e, bu virüsten ve bu aşılardan sonra toz pembe olmayacak. E, ondan sonra polyanacılık oynamamıza gerek yok. E, çünkü bu bir paradigmanın iflası. Paradigmaların iflası genellikle uzun yıllara yayılan süreçlerde gerçekleşir. Toplumların bunu görüp yeni bir medeniyet, yeni bir insanlık kurabilmeleri e, önümüzdeki en az on yıllık süreci kapsayacak bir şey. O yüzden farklı yöndeki sancıları hayatlarımızda görüyor olacağız. Ama bu insanlığın yeni bir başlangıç yapabilmesi için, Daha adil, daha eşitlikçi, daha gelir dağılımını doğru bir biçimde düzelten bir sürece yol açabilmesi için gerekli sancılar doğum sancıları olacak. Bunu da bilmekte fayda olduğunu düşünüyorum. İnsanlığın önemli bir bölümünün, en azından üçte ikilik bölümünün evlere kapandığı bir süreci deneyimledik. Ve ne oldu? Üretim süreçleri gittikçe yavaşladı. Eğitim sisteminden tutalım da insanların seyahat özgürlüklerine kadar, insanların hayatlarını nasıl yaşayacaklarına kadar hemen her şey yeniden tanımlanmaya başlandı. Yeniden tanımlandı. Yeniden inşa süreci başladı aslında. Dünyamız ve insanlık açısından. Peki bu inşa sürecini kimler yapılandırdı, kimler e, husule getirdi diye bakacak olursak, e, bunu geçtiğimiz yirmi yılda servetlerine servet ekleyen, her krizde ve her savaşta daha da fazla zenginleşen, e, başını ilaç tekellerinin, aşı tekellerinin, e, bilgisayar ve internet devlerinin, teknoloji devlerinin çekmiş olduğu uluslararası tröstler veya e, bizim küresel oligarşi dediğimiz, e, ondan sonra oligopoli yaratan, yani e, girmiş olduğu bütün e, sistemde tek başına sivrilen, yükselen ve başka hiçbir rakip tanımayan, bütün piyasayı kontrol eden e, bir mekanizma ve onların sözcüleri. İşte onların sözcüleri kimler? Microsoft'un C E O'su, ondan sonra Amazon'un C E O'su, Apple'ın C E O'su, ondan sonra Google'ın C E O'su ve bunlar uzatılabilir. Ve Facebook, ondan sonra Elon Musk gibi insanlar, tüm bunlar dünya insanlığına işte yeni Amerika dünyasının yirmi birinci yüzyılın yeni yüzleri olarak gösterildi. Fakat bunun hem Amerika Birleşik Devletleri açısından hem de dünya açısından bir maliyeti vardı. Bu kadar büyük eşitsizliği yarattığınız, bu kadar az insanın eline dünya kaynaklarının ve dünya servetinin önemli bir bölümünü verdiğinizde ortaya çıkan ciddi eşitsizlik vardı. Bu eşitsizlik sorununu e, halledebilmeniz, en azından halledemiyorsanız insanların gözünden kaçırabilmeniz için yeni bir tasarıma gitmeniz gerekiyordu. İşte iki bin yirmi bir yılı bu yeni tasarımın adına yeniden başlangıç denilen, e, The Great Reset denilen veyahut yeniden sıfırlamak anlamına gelen, e, sıfırlayıp yeniden açmak anlamına gelen e, bir sistemi önerdiler. Ve bu sistem özellikle Dünya Ekonomik Forumu başta olmak üzere e, dünyanın belli başlı yapıları, fikir kulüpleri, yuvarlak masaları, uluslararası kurumları, Birleşmiş Milletler başta olmak üzere bunlar tarafından özellikle reklamı yapıldı, halkla ilişkileri yapıldı ve geçtiğimiz sekiz dokuz ayda da sürekli olarak kamuoyunun gündemine taşındı. İşte nedir? Bir e, virüs peşimizde, bir enfeksiyon, bir hastalık peşimizde. Yakaladığı insanları muhtemelen öldürecek. O yüzden dünyayı yeniden biçimlendirelim.
E, bu e, gerçekten korku dozu da muazzam ölçüde gelişmiş olan e, bir yapıyı bizlere gösterdi.